Şimdi Tevrat ve İncil'de ve ma umiru illa liya'budullah muhlisine lehu'd-din buyuruluyor. Onun tefsirinde buyuruluyor ki yani Tevrat'ta ve İncil'de üç şey ile zaten emredilmişlerdi. Birincisi neydi? Tevhid.
Evet.
Tevhid. Yani şirke ve nifaka düşmeden yalnız Allah'a ibadet etmeyle emrolunmuşlardı zaten. Tevrat'ta, İncil'de Yahudiler, Hristiyanlar.
Evet.
Ya bunda şaşılacak bir şey yok. İki, namaz ile emrolunmuşlardı. Üç, zekat ile emrolunmuşlardı.
Zekat.
Yani zekat, tevhid, namaz ve zekat şeyde var. Yani peygamberlerin sahifelerinin ve kitaplarının hepsinde var. Ortak özellik.
Evet.
Hazreti Adem de namaz kılardı, oruç tutardı, zekat verirdi. Öyle ya, kurbanlık onun içinde Hazreti Adem'in çocukları için de bak kurban istiyor Rabbimiz, değil mi?
Evet.
Kurban o zamandan beri geliyor. Oruç, namaz, efendim tevhid, yalnızca dini Allah'a has kılarak ibadet etmek Hazreti Adem'den beri gelen kitaplarda, peygamberlerin kitaplarda yazılı olan şeylerdir. Bunları bildikleri halde bile işte kin ve hasetlerinden dolayı cephe aldılar değerli kardeşlerim.